Anadolu'nun en sert rüzgarlarının estiği yerde sözün, niyetin ve doğanın aynasına bakacağız. Peki bilimsel olarak net olan ve içerisinde efsane barındıran bu yansımayı çözebilecek miyiz? Burası Kafkasya'ya açılan kapı. Anadolu'nun en geç ısınan ama en derin hikayelerinden birini barındıran coğrafyası. Eskiler burada edilen duanın geri döndüğüne, yani kabul olduğuna, bedduanın ise buz tutup sahibini beklediğine inanırdı. Anadolu'da sessizlik bazen edep göstergesidir. Bu topraklarda bazı yerlere yüksek sesle konuşarak girilmez. Çünkü Anadolu'da bazı mekanlar insanın niyetini geri verir. İşte bu yüzden burada insan fısıldar, su konuşur. Bölgede yaşayan insanlar gece vakti buz üstünde ilerleyen at nalı seslerini duyduklarını anlatır. Kimse atı görmez ama sesler sabaha kadar sürer. Yaşlılar der ki o yarım kalan bir doğanın yankısıdır. Doğanın insana sunduğu neyse ona taliptir halk. Kabul eder ve rızkı kovalar bu sebeple. Bölge balıkçıları da ağ atmadan önce hala şu sözleri fısıldar. Göl bize bakarsa biz de göle bakarız. Çünkü inanışa göre burası aç gözlüye balık vermez. Bu anlatılar İslam öncesi Anadolu su kültü ile Türklerin yersu inancının birleştiği çok nadir örneklerdendir. Edebin, sessizliğin, doğanın ve bedduanın bir gölle birleştiği nokta Ardahan Çıldır Gölü'ndeyiz. Şimdi gelin bilimsel boyutuna bakalım. Burası bir çöküntü gölü değil. Burası bir lav set gölü. Binlerce yıl önce volkanik patlamalarla akan lavlar bir nehrin önünü, ki bu nehir Arpaçay Nehri'dir, dev bir baraj gibi kesti. Doğa kendi setini kendi çekti. Coğrafi tüm oluşumlar gibi burada da doğa acele etmedi, akmadı, aksine birikti. Sabır eşittir jeoloji, sabır eşittir insan dedirtti. Çıldır Gölü'nü özel kılan şey ne? Neden bu göl kışın gündeme gelip yazın hatırlanmıyor? Bu su neden her kış metrelerce buz tutuyor? Yüzeyi buzla kaplanıyor. 1900 metre yükseklikte hava sıcaklığının -20 dereceye kadar düştüğü yerde suyun termodinamik mucizesi başlıyor. Üst tabaka donarak alttaki yaşam için bir izolasyon katmanı oluşturuyor. Yani yukarıda fırtına kopsa da buzun altında hayat 4 derecede sabit kalıyor. Bu sıcaklığın su içerisinde sabit kalması da doğanın balıkları yaşatmak için gölü bir termos gibi kullanıyor olmasının kanıtı. Balık, Nazik ve Erçek bölgedeki diğer volkanik set gölleri.
Ardahan ve Kars sınırında bulunan Çıldır Gölü'nü öne almamdaki etken, bölgedeki doğa-insan etkileşimini kültürel anlamda göl yüzeyini bu kadar net yansıtabilmesi oldu. Çünkü coğrafyanın sunduğu şartlar zorlu. Balıkçılık, tarım ve diğer geçim metotları bölge kültürünün önemli oluşturucuları. Buna bağlı olarak Çıldır Gölü gerçekten de anlatmaya değer gibiydi. Anlattığım bu koşullar göl yüzeyinin 50-60 santimetre kalınlığında buzla kaplanmasına neden oluyor. Ama işin ilginç tarafı şu, su dondu diye göl ölmüyor. Alt tabakada oksijen döngüsü devam ediyor ve balıklar yaşamını sürdürüyor. Yani Çıldır donmuş görünen ama yaşayan bir sistemdir. Kadim halkların kadim hikayeleriyle süslenmiş bu coğrafyada işin özü aslında şu. Eskiden insanlar gölün geç donmasını söze bağlardı. Yani göl kenarında yürürken, avlanırken, balık tutarken kötü davranıldığına, kötü söz söylenildiğine, beddua edildiğine inanılırdı. Bilim ise günümüzde bu değişimi iklime bağlıyor. Ama ikisi de şunu söylüyor: denge bozuluyor. Göl hala sessiz ama eskisi kadar sabırlı değil. İşte bu yüzden bilim insanları için Çıldır Gölü iklim değişiminin sessiz göstergelerinden birini yaşıyor. Evet, bu videoyu bitirirken size bir soru soracağım. En son gittiğiniz noktaya navigasyon kullanarak mı yoksa hafızanızı kullanarak mı gittiniz? Anadolu'daki cevap hafıza. Çünkü Anadolu'da yollar harita ve navigasyonla değil hafızayla bulunurdu. Buz kırılınca çıkan efsane, anlatıldıkça yaşayan hikayeler de senin hafızanın bir parçası. Bu parçayı büyütmek istersen kanalıma abone olmayı ve yorumlarda anlatılmasını beklediğin yerleri yazmayı lütfen unutma. Kendinize iyi bakın.